Çabuk kurtulursunuz. Bu tarifi her sene mutlaka yapıyorum.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Kesinlikle garantisini de veriyorum. Lütfen siz de bunu deneyin ve bana yorumlarda paylaşın. İşinize yaradı mı? Sineklerden kurtuldunuz mu?
Çok kokuyor bu.
Neler gözlemlediniz? Benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Ve beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok
<laughs> Ne yapacağımızı biraz sonra söyleyeceğim. Çok güzel kokuyor.
merhaba arkadaşlar. YouTube kanalımıza kısa sürede hazırlayabileceğiniz bir karışım tarifi vereceğim.
Arkadaşlar bildiğiniz gibi Sihirli Annem veya Selena'da böyle karışımlar yaparken biliyorsanız dizileri çok güzel dumanlar olurdu.
Mutlaka deneyin arkadaşlar.
O dumanların nasıl yapıldığını size göstereceğim bu videomda. Hadi başlayalım. Ama kötü oluyor. Çok kötü kokuyor. Şöyle göstereyim. İlk başta böyle görünüyor. Evet arkadaşlar, bu arada nasıl yapıldığını göstereceğim. Arkadaşlar göstereceğim. Bu arada bu sinekleri falan da öldürüyor. Biz de sinekleri öldürsün diye yaptık. Bizim odaya bayağı bir sinek girmişti. Benim odama. Biz de öldürelim diye böyle bir şey yaptık. <laughs> Ayrıca dumanlar da çok güzel. Birkaç kaşık kahve karıştırıyorsunuz. İçine biraz kolonya ve çakmakla yakıyorsunuz. Ama <laughs> çok çabuk sönüyor. Ve söndükten sonra üfleyince biraz daha yanıyor. Ama çok kötü kokuyor. Denemeniz. Ya sinek varsa hadi yapabilirsiniz ama odanın içinde sakın kalmayın. İğrenç kokuyor. Ben bunları resim de çekebilirim. Ben birkaç resim çekebilirim bunu. <laughs> Baksanıza. Dumanlar çok güzel gözüküyor. Çok fena kokuyor. Kahveye yazık ya. Çok fena kokuyor. Ben size yeniden nasıl yapıldığını anlatayım. Dumanlar gitsin. Tek yakılmayan oda Mert'in odasının. Çünkü Mert'in odasında hiçbir sinek yok. Size anlatayım nasıl yapıldığını. Şöyle yapılıyor arkadaşlar. Kahve koyuyorsunuz birkaç kaşık. Sonra bunu kolonyayla kaplıyorsunuz ama biraz. Böyle tatlı kaşığıyla falan. Ve sonra üstüne ateşle yakıyorsunuz. Çok güzel oluyor. Ayrıca sinekleri de kovuyor. Ama çok kötü kokuyor. Evi mangala çevirmemek için yapmayın. Ama sinek varsa etkili olabilir. Çok kötü kokuyor.
Her tarafı sıçradı bunun kokusu. Kanal videoma abone olmayı ve like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz. Görüşürüz. Bay bay. <laughs> Ayrıca beni takip ederseniz ve ayrıca yorum yaparsanız sizin ne istediğinizi görürüm ve o videoları çekerim. Bay bay. Ama ben heyecanlandım, atlayacağım. <laughs> Bay bay. Ama video bitişini ben böyle kutlamayı sevmem. Ben oynayacağım illa. Ben yataktan vazgeçtim. Yataktan vazgeçip koskoca bir <laughs> koşu işte onu ele geçirdim. Onunla birlikte ilgilenelim. Sonra da videoya sonuna geçiş yapalım. Hadi başlayalım. Ben sıkıldığım zaman hep koşu makinesine çıkarım. Ve o beni taşıyabiliyor. Görüşürüz. Bay bay. Neden videoyu böyle sonlandırdım bilmiyorum. Ama bay bay.